Songül Karlı değişimiyle ve iddialı pozlarıyla dikkat çekiyor. Songül Karlı'nın değişimi son dönemde Seda Sayan, şarkıcı Ceylan gibi isimlerle adeta yarışıyor. Saçlarına kaynak yaptırdı. kırk yedi yaşındaki Songül Karlı geçtiğimiz günlerde oğlunun doğum gününü kutladığı bir paylaşımda bulunmuş, uyguladığı filtre ile sosyal medyanın diline düşmüştü. Ünlü şarkıcı şimdi ise yeni imaj değiştirdi. Sık sık kuaförden paylaşım yapan Karlı saçlarını uzun mu yoksa kısa mı kullanacağı konusunda kararsızlık yaşadı. Saçlarına kaynak yaptıran Karlı, kuaförünün sen her halinle güzelsin demesi üzerine aşka geldi. Filtreden vazgeçemedi kuaförünü öpücüklere boğan şarkıcının yine Seda Sayan gibi fazla filtre yapması da gözlerden kaçmadı. Kaynak, Snobe Magazin kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.